Efendim bugün sizlere İstanbul Çekmeköy'den merhaba diyoruz. Şu anda Disa Piroliz Enerji'deyiz. Yanımızda kurucusu Dursun Bey var. Dursun Bey merhabalar.
Merhabalar.
Programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dursun Bey, peki firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesini bize anlatır mısınız?
Ee, bu biraz da benim kişiliğimle alakalı. Yani araştırma, geliştirme e, ve bununla ilgili teknolojilere e, çocuk yaşlardan beri ilgi duyuyordum. E, bu konularla ilgili birçok ülkede de bulunma e, fırsatını buldum. E, buralardaki teknolojileri alarak e, açıkçası bir devşirme yoluyla e, daha iyi bir sistem, şu, şu an ürettiğimiz geri dönüşüm sektöründe yaptığımız e, makine ve sistemleri e, daha yüksek kalitelere getirerek daha yüksek verimlilikte e, bir sistem oluşturmanın açıkçası gururunu yaşıyorum. E, dünyada e, bununla ilgili sistemleri de tabii ki yakinen anlık olarak takip ediyoruz. E, bununla ilgili e, yaptığım teknolojik gelişmeleri de diğer ülkelerden e, takip söz konusu. Örnek verecek olursam e, sosyal medyada bazı sistem parçalarını gösterdiğim zaman e, birkaç dakikalık süre içerisinde e, yüzlerce takip ve izlenme söz konusu oluyor. E, günümüzde e, ticari ve e, teknolojik e, kapışmanın yoğun olduğunu öne varsayarsak bazı şeylerde tabii ki e, ülkemizi ön planda tutmak için gizli hareket etmek gerekiyor. Bunu sağlamaya çalışıyoruz ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, sektörümüzde dünya lideriyiz. Evet.
Peki Dursun Bey, başlangıçta da söylediğiniz e, seyircilerimiz de heyecanlandı. Çok ilgi çekici bir konu aslında. Peki buradaki hizmetlerinizi bize anlatır mısınız?
E, burada öncelikle dünyanın ve birçok e, gelişmiş ülkelerdeki e, yoğun nüfuslu yerleşim birimlerinin e, en büyük problemi olan atık problemi. Özellikle plastik, e, araç lastikleri, evsel atıklar gibi atıkların geri dönüştürme yöntemini ve teknolojisini geliştirmiş olmamız. E, şurada gösterebilirim. E, şu gördüğünüz örnekte bütün dünyada problem olan plastik atıkların bir dizele çevrilmiş hali. Bu polipropilen atıkların Bunlar e, yoğurt kabı, süt kabı, e, plastik poşet gibi atıkların, şu görün, elimde gördüğünüz örnek, bin kilogram bir tonunun maksimum bin dokuz yüz seksen kilograma dönüştürülmüş halidir. Yani tekrarlayacak olursak bir ton atık plastikten dokuz yüz seksen kilogram euro dizel üretebiliyoruz bu teknolojimizde. Burada ikinci örnek olarak atık araba lastikleri. Atık bir ton atık araba lastiğinden gördüğünüz altı yüz elli kilogram dizel üretiyoruz. Evsel atıklar. Evsel atıklardan dört yüz elli kilogram ton başına akaryakıt üretmemiz söz konusu. Tabii bunları yaparken az miktarda kataliz kimyasal kullanıyoruz ve termal çözünürlük yöntemiyle bunları geri dönüştürmüş oluyoruz. Bunlar ülkelerde neyi sağlıyor? Ee, geleneksel olarak kullanılan petrol türevi yakıtların yerini alıyor. Biz atıkları sürdürülebilir olarak bertaraf etmenin yanı sıra tamamını yüzde yüz olarak kullanılabilir e, bir ham madde ürüne çevirmiş oluyoruz.
Peki faydaları nelerdir hocam?
Yani faydalarını zaten konu içerisinde bahsettik. Yine tekrarlayacak olursam, e, denizlerimizi kirleten petrol atıkları, benzeri biyolojik atıklar, doğayı kirleten bütün atıkların tamamını yüzde yüz olarak verimli bir şekilde kullanılabilir bir ürüne dönüştürüyor bu sistem.
Peki Dursun Bey, çok güzel. Hangi bölgelere hizmet veriyoruz? Faaliyet alanlarımızdan biraz bahsedelim.
Evet, şimdi e, yaklaşık bugüne kadar otuz altı tane e, minimum bir ton ile e, günlük iki yüz ton arasında e, işlem yapan tesis kurduk. Bunları da dünyanın her tarafına mümkün olduğu kadar ulaşabildiğimiz her tarafa hizmet veriyoruz. Ee, özellikle Avustralya'da birçok tesisimiz var. Japonya'da, Amerika'da, İngiltere'de, e, şu anda İspanya'ya bir tesis gönderiyoruz. E, bununla ilgili Hazar kıyısındaki e, ülkelerin petrol atıklarını, lagünlerinin tamamını incelemiş bulunmaktayım. E, bu petrol atık sahalarının o ülkelerde büyük problem teşkil ettiğini bilmekteyiz. Bununla ilgili çözümlerimiz var. E, İnşallah en kısa sürede bu ülkelere de bu konuda destek vereceğiz.
Evet Dursun Bey, bugüne kadar büyük oranda tercih edildiniz. Peki neden tercih ettiler sizi ve bundan sonra neden tercih etmeliler?
Her şeyden önce kişi işini sevmeli. Ne iş yaparsanız yapın çok seveceksiniz. Ee, çok sevdiğiniz için orada kalmayıp çok araştıracaksınız. Teknolojiyi yakından takip edeceksiniz.
E, başarının sırrı burada.
Peki
Bunları yaparsanız tercih edilen olursunuz.
Dursun Bey, çok güzel bilgiler paylaştınız bizlerle. Başarılarınızın devamı diliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim sizlere ilgi ve alakanız için.